Merhabalar Akhisar'ın Nabzı takipçileri. Bugün İYİ Parti Akhisar Kongresi var. İlçe başkanı seçeceğiz. Yanımda da Manisa İl Başkanı Ali Zafer İksir Beyefendi var. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun sizler.
Bizler de teşekkür ederiz. Güzel bir kongremiz var. Bir değerlendirme alabilir miyiz?
Evet. Şöyle işte genel merkezimiz e, kongre kararı aldı yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi beş tarihi itibariyle. Biz de hızlıca kongrelerimizi gerçekleştirmek adına çalışmalarımıza başladık. Bugün Akhisar İlçe Kongremizde Allah nasip ederse bitirdiğimizde on beş tane ilçemizin kongresini tamamlamış olacağız. Yarın da Alaşehir ve Sarıgöl ilçe kongrelerimizi tamamlayaraktan ilçelerimizin tamamının kongrelerini bitirmiş olacağız. Allah nasip ederse de sekiz Kasım Cumartesi günü ilk kongremizi Genel Başkanımız Musavat Dervişoğlu'nun katılımlarıyla gerçekleştirmeyi arzuluyoruz. Akhisar'ımızda bugün iki tane adayımız var. Bir tanesi daha önceki ilçe başkanımız Sayın Mustafa Kındıroğlu. Burhanettin Bey de daha önce Mert Ali Bey'le birlikte çalışmış olan onun teşkilat başkanı. Konuşmalarında da belirttikleri gibi bu bir rekabet değil. Kazanan her türlü İYİ Parti olacak. İYİ Parti ailesi olacak. Manisa'ya güzel şeyler yapmak istiyoruz. Türkiye'de iktidar olmak istiyoruz. Bunun için çaba, çaba, çaba gösteriyoruz.
Peki e, Akhisar e, bu kongre için, bu kongre Akhisar için ne ifade ediyor?
Şimdi şöyle, kongreler biliyorsunuz her parti için bir heyecan demek. O anlamda Mustafa Bey'in de daha önceki yapmış olduğu ilçe başkanlığı zamanlarını hatırlıyoruz. O zaman da ben tabii ki partinin içerisindeydim. O zaman meclis üyesiydim. Canla başla çalıştı. Tabii Burhanettin Bey'i de burada görme, görmezden edemeyiz. Mert Bey'le beraber yaklaşık bir yıldır da onlar çalışıyorlar. Dediğim gibi kim seçilirse seçilsin Akhisar'ı eski, eski günlerine getireceğine eminim. Burada mahalle mahalle, köy köy gezeceklerine eminim. Biliyorsunuz bir önceki e, ana muhalefet partisi ile İYİ Parti'nin ittifak olduğu dönemde pek çok meclis üyemiz, İYİ Partili meclis üyesi e, belediyede bulundu, belediye başkan yardımcılıklarında bulundu. E, Akhisar'da bir belediye başkan adayını biliyorsunuz e, çıkartmıştık yerel seçimler zamanında. Orada da güzel bir oy aldık ama tabii bazı yaşanan e, genel politik durumlar e, neticesinde seçimi kazanamadık. İlk önce genele, ondan sonra da yerele çalışarak Akhisar'ı burada birinci parti olarak İYİ Parti görmek istiyoruz.
Peki Genel Başkan Akhisar ziyareti en kısa zamanda ne zaman olabilir?
Şöyle, daha evvelden takip ediyorsanız Bursa mitingini gerçekleştirdik. Daha sonra Mersin mitingini gerçekleştirdik. Şimdi tabii meclis açıldığı için her çarşamba günü grup toplantıları gerçekleştiriliyor. Önümüzdeki aylarda da bitti, bildiğim kadarıyla bütçe ile alakalı mecliste çalışmalar başlayacak. Tabii bütçe çalışmaları başladığı an çok yoğun oluyor. Akhisar'a daha evvelden Genel Başkanımız biliyorsunuz gelmişti. Göl Marmara'ya gelmişti, Akhisar'a gelmişti. O zaman e, Sayın Kurucu Genel Başkanımız Meral Akşener zamandan bahsediyorum. E, şimdi bir sisteme oturttuk. İl kongresini daha sonra da e, büyük kurultayımızı gerçekleştirdikten sonra e, Sayın Genel Başkanımız ve milletvekillerimiz tam anlamıyla sahaya inecekler. Türkiye'nin her tarafını karış karış gezecekler.
Evet, Musavat Dervişoğlu e, Akhisar görmek istiyor kendisini.
Evet, biz de kendisini buraya getirmek istiyoruz. Allah nasip ederse kendisini sekiz Kasım'daki il kongresine davet ettik. Ee, çok gelmek istediğini Söyledi. Hatta bizden önce Balıkesir Kongresi var aynı gün. Balıkesir, Manisa, bir sonraki günde Aydın ve İzmir il kongreleri var. Balıkesir, Manisa, ertesi günde İzmir ve Aydın il kongrelerini tamamlamak istiyor. E, tabii il kongresi olduğu için buraya getirme şansımız yok ama ben de onun sözünü vermiş olayım. Akhisar'a getirmek için elimizden gelen gayreti yapacağız en yakın zamanda.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlısı olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.